Selam dostlar. Bu videoda Skins Monkey'yi inceleyeceğiz. Kullanmak mantıklı mı? Ne gibi avantajları var? Bunlara bakacağız. Ayrıca bilmeyenler için nasıl kullanılır kısaca özetleyeceğim. Skins Monkey kullanımı kolay ve güvenilir bir takas sitesi. Gayet basit ve temiz bir arayüzü var. Ayrıca takas işlemleri tamamen takas botları üzerinden ilerliyor. Bu sayede değiştirmek istediğimiz skinleri hızlıca takaslayabileceğimiz bir ortam sunuyor. Zaten birazdan bir takas yaparız dostlar. Süreç nasıl işliyor onu da görmüş olursunuz. Şimdi siteye giriş yaptığımızda bizleri bu ekran karşılıyor. Sol tarafta C S envanterimiz, sağ tarafta da Skins Monkey'de bulunan skinler yer alıyor. Bu arada Türkçe dil seçeneği ve T L para birimi de seçilebiliyor dostlar. O da güzel bir kolaylık. Tabii ki aynı zamanda Rust ve Team Fortress iki eşyalarını da takaslayabiliyorsunuz. Team Fortress için çok fazla seçenek olmasa da anahtarlar bildiğiniz gibi önemli bir element dostlar. Ayrıca Rust droplarınızı da burada değerlendirebilirsiniz. Bu konuda çeşitlilik olması bence çok güzel. Öncelikle siteye ilk defa giriş yapıyorsanız profile tıklayıp kişisel alan sekmesinden trade U R L'nizi ve mailinizi girmeniz gerekiyor. Bunları yaptıysanız hazırsınız. Tabii ki en önemlisi yükleme yaparken FatRocket kodunu kullanarak ilk yüklemenize özel beş dolar bonus, ek olarak yüzde otuz beşlik bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. yüzde otuz beş yükleme bonusu gerçekten güzel bir oran dostlar. Bu sayede çok daha hesaplı bir alışveriş imkanımız oluşuyor. Tüm kredi ve banka kartlarıyla rahatlıkla yükleme yapılabiliyor. Ayrıca kripto, Apple Pay, GPay ve bulunduğunuz ülkede aktifse PayPal seçeneğini de kullanabilirsiniz. Hediyeler sekmesine gelecek olursak günlük, haftalık ve aylık çekilişler oluyor dostlar. Bunlara da katılabilirsiniz. Zaten bedava katılım hakkımız bulunuyor. Ayrıca buradaki görevleri tamamlayarak fazladan katılım hakkı kazanabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel düşünülmüş. Kime çıkıyor bu çekilişler demeyin. Katılın dostlar. Çekilişleri severiz. Şimdi gelelim takas konusuna. Öncelikle filtreden bahsedeceğim dostlar. Bizi en çok ilgilendiren yer burası. Skinleri aşınma durumuna, türüne ve rengine göre aratabiliyoruz. Ayrıca burada gördüğünüz bütçene uyan eşyalar seçeneğini işaretlerseniz takaslamak istediğiniz skine eşdeğer olan skinleri gösteriyor. Burası zaten klasik. İstediğimiz fiyat aralığını girip bakabiliyoruz. Gelişmiş filtreye geldiğimizde float, koleksiyon ve nadirlik gibi seçenekler bulunuyor. Malumunuz trade up ağırlıklı içerikler yaptığımız için bu seçenekler daha çok işime yarıyor dostlar. Evet, o zaman yeri gelmişken bir tane takas yapalım. Süreç nasıl işliyor hızlıca bakalım. İşime yarayacak birkaç trade up skin'i almak istiyorum. Öncelikle ajanı takaslayacağım. Şöyle koleksiyonlardan Sandmark diyelim. Buradan iki tane Mac'ten alacağım. Bu aralar Havok denemek istiyordum. Bir de ona bakalım be dostlar.
Şöyle endüstri sınıfı diyelim. Güzel, fiyatı da gayet uygun. İki tane U M P aldık. Son olarak Mirage'a bakacağım. Evet, buradan da iki tane P doksan alalım. Takası tamamlayalım dostlar. Bence gayet güzel bir sepet oldu. Hadi bakalım, gönderdim. Evet, gördüğünüz gibi takas teklifi anında geldi dostlar.
One minute, thirty-seven seconds later.
Hiç bekletmeden, oyalanmadan hızlıca geldi. Ah be, ulan pardon dostlar, el alışkanlığı. Neyse, konumuza dönelim. Gelelim avantajlara. Benim için ilk sırada güvenlik geliyor. Şu ana kadar bu konuda hiçbir problem yaşamadım. Zaten SkinsMonkey piyasadaki en güvenilir ve bilindik takas sitelerinden biri. Sonrasında işlemlerin hızlı olması benim için çok büyük bir avantaj dostlar. Açıkçası bir skin alıp on saat beklemekten nefret ediyorum. Çoğunlukla trade up yapacak oluyorum. Skin gelene kadar hem programım değişiyor hem modum değişiyor. O yüzden hız konusu benim için çok önemli. Ayrıca önemli bir konu daha var dostlar. SkinsMonkey'de floatlar ya da stickerlar için overpay ödenmiyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Özellikle bir tık eski popüler skinleri arada bir yoklamak lazım diye düşünüyorum. Yani bir Kato on dört olmasa da güzel craftlar denk gelebilir. Bu arada unutmadan sol tarafta çanta sekmesi yer alıyor dostlar. Takas banı olan bir eşya satın alırsanız buraya geliyor. Bilmeyenler için onu da söylemiş olalım. Ayrıca özellikle trade up'la uğraşan hocalarımız için söylüyorum. İşimiz skinlerle ve ne kadar fazla pazara hakim olursak o kadar güzel parçalar toplama imkanımız oluyor. SkinsMonkey'de çeşitliliği ve avantajları sayesinde mutlaka listeye eklenmesi gereken bir pazar sunuyor. Biliyorsunuz market biraz karışık. Neyin nereden çıkacağı hiç belli olmuyor. Ve tabii ki eğer ihtiyaç duyarsanız sayfanın en altında canlı destek bulunuyor dostlar. Günün her saati yazabilirsiniz. Hızlı bir şekilde yardımcı olacaklardır. Son olarak tekrardan hatırlatalım. Burası önemli. Yükleme yaparken FATROCKET kodunu kullanarak ilk yüklemenize özel beş dolar bonus, ek olarak yüzde otuz beşlik bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Şimdilik burada noktalayalım dostlar. Unutmadan videomuza sponsor olduğu için SkinsMonkey'e teşekkürler. Bu emektar roket kardeşinize bir like bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.